Hop, merhaba arkadaşlar. Bugün vilog videosu çekiyoruz. Evet, günaydın.
Onu diyorum ben de sana. Sonuçta ısınacak ya dönerek.
Evet.
İşte ha nasıl yapayım? Sen ben de onu diyorum. Bir şey olmaz. Ha, olur olur. Tek bir yağını falan tadına bak da belki tatlıysa şey. Ben bir şey yapıyorum. Bak gene.
Evet.
Abla sen bunu nasıl başlattın? Başlamamış. Hı? Deterjan olmadığı için iptal ettim.
Bu arada arkadaşlar oyun videoları da gelecek.
Koydun mu? Yok.
Onu söyleyelim. Evet arkadaşlar, böyle şimdi oyun oynayacağız. Bakalım. Açılabilirse, internet olmadığı için. Evet arkadaşlar, böyle daha çok vlog videosu, oyun videosu gelmek istiyorsanız beğenin. Beğenin. Abone olun. Oyunumuzun adı Mad Out. Aynı G T A beşe benziyor ama hmm, bunun da videosu gelir yakında. Şu an sadece size böyle gösteriyorum ama yakında daha güzel, daha net görürsünüz. Bu zaten belli olacak. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha çok vlog videosu gelmesini istiyorsanız, hani şu an arkadaşlar aslında size bir şey söyleyeceğim. Aslında ve yemek falan da yiyecektik ama o ev dağınık olduğu için onu yapamadım. Görüşürüz. Bay bay.